Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve kal İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Ol menbai bağ-ı belagat ve ol andelibi gülzar-ı fesahat Hazreti Muhammed Mustafa'ra salavat. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> evet, geçen hafta bugünkü dersimize gelemedik ama daha önce söylemiştim gelemeyeceğimi. Daha önceki hafta da bir böyle rastladı. Daha önceden söz vermiştim. Trabzon'da Cumhuriyet devri Trabzon alimleri ve işte Ahmet Yaşar Efendi sempozyumu diye orada da bir konuşmamı istediler. Orada yani Gümüşhane'den Trabzon'a gelmiş, Trabzon'dan da daha sonra İstanbul'a gelip burada tekke kurmuş, hadisler okumuş, efendim kitaplar okumuş, kitaplar yazmış büyük bir alimimiz vardır. on dokuzuncu asrın diyelim büyük alimleri, büyük muhaddislerinden biri Türkiye'de. O zatın, o zatın oraya Trabzon'a halifeler göndermiş. Talebelerini göndermiş. Burada okuttuğu, icazet verdiği kimselerden oraya işte göndermiş. Gönderdiklerinden en başlı geleni Yusuf Şevki Efendi diye onun yazdığı kitap vardır. Ra, efendim Ramuzul Ahadis ve onun şerhi Levami'ul Ukul. O kitapları bu Yusuf Şevki Efendi, Allah rahmet eylesin, gayretli bir insanmış. Çok basılmasına yardımcı olmuş. Kendi kitabı da var. Efendim o kitabı da bastırmış ama altmış üç yaşında vefat etmiş gördüm. Ama o altmış üç yaşına büyük işler sığdırmış. Allah kabul eylesin. Ondan sonra başka ve kimseler var işte. Efendim Kal Ömer Mahmud Efendi diyorlar. Yani Gani Ömer'den bozma dediler isim. Ondan sonra efendim bir de bir e, Ahmet Efendi var. O ki o bu şey ben bir onu gören bir zatı gördüm burada.
Diyordu ki, diyordu ki dedi, küçükmüş o zaman, daha on iki yaşındaydım falan diyor. Anlatıyordu arkadaşlarına. Dedi ki diyor, ben bir gün Gümüşhaneli Hazretleri ile bir öğlen yemeği yedim ki onun tadı hepsine değer dedi diyor. Öyle bir hocasına da karşı böyle muhabbeti varmış. Ama ben şuna hayret ettim aziz kardeşlerim ve ibret almamız gereken şeyler. Buradan okudup da gönderdik talebelerinin hemen hepsi orada bir medrese açmışlar. Kendi köylerinde bir medrese açmışlar. Allah rahmet eylesin o, o zamanın köylülerine de ki o medrese açılan medreselere tabii talebeler geliyor. Doğudan gelmiş, şuradan gelmiş, buradan gelmiş, işte Antep'ten, Van'dan vesaire uzaktan da gelen varmış. E onlar tabii annelerinden, babalarından uzakta. O hoca efendilerin evresindeki köylülere söylemiş işte, siz bu çocuğa sen bakacaksın, bu çocuğa sen bakacaksın. Ama dualar ettim doğrusu o köyün, o köyün hanımlarına da dua ettim. Neden? Onlar da üşenmemişler bu çocuklara, okuyak, okumakta olan bu çocuklara kendi çocukları gibi bakmışlar. Böyle büyük bir efendim meziyet göstermişler. Allah rahmet eylesin onlara. Allah yaptıklar. Neden biliyor musunuz? Dualar çok memnun oldum. Ee, orada bazılarının mesela bu Yusuf Şevki Efendi'nin kitapları hala duruyor. Torunlarından biri evini muhafaza ediyor. Efendim büyük kararlılıklar gösterdiği için Sultan Abdülhamit bir kılıç hediye etmiş kendisine. O da hediye hatıra olarak duruyor. Başka kitaplar, işte o tekkesine gelip de talebe olan, derviş olan kimselerin de listelerini yapmış maşallah. Ya bu hatıralar çok güzel hatıralar, bulunmaz hatıralar. Hatta ben orada da söyledim, size de söylemiş olayım. Böyle dedelerinizden, babalarınızdan kalan hatıralar, vesikalar, evrak varsa onları hep muhafaza edin, koruyun, kollayın. Yani atmayın çöplere. Çöpe atmayın. Onlar büyük bir hatıra. Bugün te, şeyle uğraşanlar Avrupalıların elinde olsa o muhafaza ediyorlar. Ben Londra'ya gitmiştim, bakayım dedim bir şeyler. Bizim Fatih Sultan'ın bir resmi var. Dediler orada ben resmi buldum. Bunu bana getirin dedim. Tamirde dediler bilmem ne falan, getirmediler onu. İşte Doğu, ben o sıra Malezya'dan dönmüştüm. Malezya ile alakalı bir belge vardı. Onu istedim. Getirdiler böyle, onları almışlar. Vaktiyle her yerlerden çalmışlar, çırpmışlar, götürmüşler. Efendim o belgeleri böyle Naylon içerisine, şeyin muhafaza içine koymuşlar ve bana getirdiler ama diyorlar ki bunu sakın açmayacaksın. Elini sürmeyeceksin buna. Çünkü korumak esas. Onları koruyorlar. Koruma, onu zayi etmeme, etmeden koruyorlar. Elinizi sürmeyeceksiniz. Bakacaksınız, okuyacaksınız. Bir bilgi alacaksan al, yaz, git, hiç sürme. Olduğu gibi bırak. Bize getirip teslim etmeye falan uğraşma. Yani ancak böyle koruyacak, yani korumak istiyor. Şimdi bakın bunlar bile koruyor. Bizimkiler de böyle, biz ecdadınızdan, dedelerinizden, babalarınızdan kalan her türlü belgeyi siz muhafaza edin. Belli yerlerde koruyun. Zayi olmaması için gayret edin. Maalesef benim dedemin böyle bazı eşyalar vardı. Bir güzel çekmecesi vardı. Çok güzel böyle eski gümüşten vesaireden yapılmış. Oo, sonra gittim baktım ki harap etmiş, dağıtmışlar, atmışlar, çöplere atmışlar içindekileri. Ne bilecek, bir atasözümüz var biliyor musunuz? Kurt katırın pahasını ne bilir derler. Bilmiyor, atmışlar. Ben aradım taradım oralardan bir şeyler bulamadım çöplerden. Bir tek şey buldum. Dedemin babasının nüfus cüzdanını buldum. Devleti Aliye-i Osmaniye tezkeresi, nüfus cüzdanı. Onu bulabildim. E onunla o benim işime yaradı çok. Kendisinin de nüfus cüzdanı varmış. Sonradan on beş otuz sene sonra elime geldi o da. Bir bana getirdi torunlarından biri ki ya buna bir bak dedi, neymiş bunlar? Baktım dedim ya tam aradığım şey bu. Dedemin kendisinin nüfus cüzdanı. Efendim bunlar. Ondan sonra bir de bir şey buldum. Bir bin dokuz yüz dokuz yılında efendim Trabzon postanesinden postalanan bir zarf. Trabzon postanesinden bin dokuz yüz dokuz yılında gönderilmiş dedim. İşte diyor ki Sivas Saklı Köyü'nde Kadı Yusuf Efendi'ye. Allah. E, kim ne vardı acaba? Kim gönderdi acaba? <laughs> O da belli değil. İçindeki zeyde zayi olmuş, atmışlar. Ben de bu dedim artık ben bunu şey demem. Bulsam giderdim, bulurdum. Belki bir arkadaşı vardır onun şeyin bulurdum. Ama şey olmuş. Ben de onu Rize'de bir arkadaşımız var bizim. İsmail Kara, Allah razı olsun, bu bir şeyleri, belgeleri hemen yazıyor, muhafaza ediyor, makalelerinde yazıyor. E dedim bu zarf senin Trabzon'dan gelmiş, sen de sen de bunu şey yap. E, muhafaza etsen bunu değerlendirirsin. Ona verdim. Hasılı kelam ben bu vesileyle o gün öyle sevindim. Bir işlerde sevindim. Size de bu sevincimizi söyleyeyim. Bizim de üzerimize düşen yeri gelir, sizin de karşınıza bir hayır kapısı çıkarsa böyle o fırsatları kaçırmayın. İşte onlar o zaman da yaşamışlar bundan yüz sene evvel.
O hanımlar, o ev sahipleri, beyler, e, Allah razı olsun karşılarına çıkan bu fırsatı değerlendirmişler ve onlar böyle o insanları yetiştirmişler. Adeta orası efendim ilim yuvası olmuş, o civar, o bölge. Bir kişinin, bak bir kişi deyip geçmeyin. Allah rahmet eylesin. Ahmet Ziyaeddin Gümüşhane Hazretleri talebelerini göndermiş böyle. Onlar da sahip çıkmışlar. Giden talebe, talebelere bakılacak. Nerede bakacak o zaman? O, o zamanın şartları biliyor musunuz? Ben böyle gezdim burada. Aşık Kutlu Efendi diye bir şey hocası vardı. Buraya da geldi, İstanbul'da da okuttu. Onun kabrini bir götürün beni ziyaret edeyim dedim bundan beş altı sene evvel. Ona gidiyorduk. Bir öğretmen, öğretim üyesi arkadaşımız vardı. Beni arabasıyla götürüyor. Öyle yerler var ki uçurum. Kenarından, yol kenarından geçiyor böyle. Aman hocam bakma diyor, <laughs> korkarsın. <laughs> Bir uçurum yani, Allah korusun. Öyle o, o hallerde onlar yaya, hayvan üstünde nasıl gittiler? O sıkıntılara nasıl katlandılar? Aziz kardeşlerim, işte onlar bahtiyarlık odur, biliyor musunuz? Biz şimdi arabayla, uçakla, oho, çok kolaylıklar içerisindeyiz. O nimetleri, o nimetleri efendim öyle değerlendirmişler onlar. Şimdi biz de elimizden gelen, önümüze geçen fırsatları değerlendirelim aziz kardeşlerim. Bu bir fırsattır. İşte Allah rahmet eylesin. Bak bu camiyi böyle yapmış. Biz de burada ders okuyoruz. Çok şükür. Alimlerimiz yazmış. Bunu İmam Birgivi Hazretleri on altıncı asırda ikinci Selim zamanında vefat etmiş. <clears throat> E bu kitabı yazmış nerede? Birgi'de yazmış. Birgi neresi? İzmir'in bir ilçesi var, Ödemiş. Şimdi oraya bağlı. O eskiden orası Aydınoğulları'nın merkeziymiş. Aydınoğulları diye bir beylikler vardı bir zaman. Aydınoğlu, o beylikler zamanında Aydınoğlu Beyliği'nin merkeziymiş. Oradaki bir alim, bir zengin de orada bir medrese yaptırmış. İmam Birgivi Balıkesir'de doğmuş, burada okumuş, işte Edirne'de vazife yapmış. Sonra sonunda da oraya götürmüşler, çağırmışlar, gelin burada bir darul hadis açtık, orada bir hadis okudun diye başka derslerde okuyor. E, orada okutmuş ve bu kitabı da orada yazmış. Orada yazmış. Allah rahmet eylesin. Halis, muhlis, ihlaslı bir niyetle yazmış ki ta o zamandan bu zamana kadar dünyanın her yerinde okunuyor. Kitap okunuyor. Ben de okuyorum burada. Birkaç kere burada hatmettim. Ama bundan size söyleyeyim mi? Bundan işte on yedinci asırda bir muameleci Mustafa Efendi diye bir zat varmış. Burada bu kitabı otuz üç kere hatmetmiş. Okumuş, bitirmiş, tekrar okumuş, bitirmiş. Ve kitap yazıyor ki Hadikatul Cevami diye bir kitap var. O da İstanbul camilerini ve onun tarihlerini yazar. O münasebetle yazmış, bir dipnotlar yazmış. Diyor ki dokuz kere de bu zat Fatih Camii'nde diyor dokuz kere de tefsiri hatmetti diyor. Tefsir dediği de çok büyük bir şey var. Kadı Beydavi diye meşhur olan, ilim ehli bilir, ilim ehli olanlarınız bilir onu. Kadı Beydavi'yi okumuş, okutmuş. Allah Allah. Ne büyük şans insan, ne bahtiyar insanlar. Allah'ın nimetine ermişler kardeşim. Dua edelim de bizler de onlar gibi olmaya gayret edelim. Çocuklarımızı ilim yolunda, hele din ilmi yolunda yetiştirmeye gayret edelim. Gayret edelim. Bu da bizim vazifemiz. Herkesin vazifesi. Herkese nasip olmaz ama bir gayret etmek de bizim vazifemiz. Gayret etmek, çocukları teşvik etmek, ne bileyim değil mi? Onların hayatlarını okuyoruz de böyle seviniyoruz, çok güzel. Şimdi geldik kitabımızın baş tarafı akaidle alakalı. İtikadi meselelerimiz, inancımız sağlam olması lazım. İtikadımızın sağlam olması lazım. Çok doğru olması lazım ki Müslümanlığımız sağlam olsun. İbadetlerimiz makbul olsun. İtikatlarımız, inanç meselelerimiz sağlam olmazsa, doğru olmazsa yaptığımız ibadetler de olmaz. Nasıl ki abdest olmazsa mesela namaz olmaz, onun gibi. İtikat sağlam olmazsa, itikat dediğimiz inanç meseleleri, e, alimlerin söylediği gibi, yani Peygamberimiz Aleyhisselam'ın anlattığı gibi inanmamız lazım. Sahabilerin bize naklettiği gibi olması lazım. Öyle olmazsa doğru olmaz, makbul olmaz. Diyor ki şimdi geldik bir şeye, İ, itikat ve nasıl kitaba, sünnete bağlı olacağız demişti, başta söyledi. Allah'ın kitabına göre hareket edeceğiz biz. Allah'ın kitabında, kitabımızda ne diyorsa hep ona göre hareket edeceğiz. Onları öğrenmemiz lazım. E, Peygamberimiz Aleyhisselam bu e, kitabı nasıl açıkladıysa onlar gibi hareket edeceğiz, onlara uyacağız. Peygamberimizin sözü nasılsa, onları nasıl açıkladıysa <clears throat> öyle uyacağız, onlara uyacağız. E, peki şey olsa bir adam, yani ilim, kitap okumaya vesaire ve delillerini, bu şeyleri bulamasa, bilemese ne yapsın? Mukallit bir şekilde bir alimi duydu, şöyle inanacaksın dedi, ona inandı. Ama delillerini, detaylarını öğrenemezse bu adama ne denir? Mukallit denir. Mukallit taklit eden demek. Başkasının sözlerine uyan demek. Delile falan bakmaya imkanı olmadan efendim demektir. E, o adamın imanı nasıldır? Ve imanul mukallidi sahihun diyor. Mukallit bir adam diyelim ki bir yoldan geldi, bir köyde yaşıyor ve fazla bilmiyor ama Allah'a iman ettim diyor, ben müminim diyor, Müslümanım diyor ama delilleri ne var? Onları okuyacak vakti olmamış. Bu adamın imanı sahih midir? Sahihtir.
Bunlara deliller de söylüyorlar. Efendim neden? Çünkü Peygamberimiz çocuklardan, işte bir şey daha öğrenmemiş hanımlardan efendim imanlarını kabul etmiş. Öyleyse diyorlar, bu da öyle değil. Ama bu şudur. Orada diyor ki böyle delillerini, böyle yakın, kesin bilgi delilini teyit edecek şeyleri bilememişler. Mesela henüz bilememişler. E onlar olmasın mı? Olsun. Onlar kabul diyorlar. Kabul diyor şimdi. Efendim ama hiçbir şek şüphe olmaksızın Allah'ın dinine böyle iman ettim diyecek. Velakinne fakat bir adam böyle kalırsa, iman ettim der de sonra bilgileri öğrenmezse, kitabı ve sünneti, peygamberimizin sözlerini öğrenmemiş olursa, öğrenmemiş olursa, o böyle kalırsa doğru değil. Asimun, o zaman günahkar olur. O zaman günahkar olur. Şimdi buna dikkat edecek. Velakinnehu asimun. E, biterkil istidlal. Delilleri bulmak. Söylediğimin, imanımın delili nedir? Diyelim ki mesela e, işte iman edeceğim. Aminu billahi ve rasulih diyor, değil mi? Atiullaha ve rasuleh diyor. Bunlar deliller. Ayetlerden geçiyor. Bunları öğrenmeden öğrenecek, öğrenmesi lazım. Bu delilleri terk ettiği için, delil aramayı terk ettiği için günaha girmiş olur diyorlar. Tamam mı? Buna, onun için bir insan iman edecek, Peygamberimiz nasıl emretti, Allah'ın nasıl emretti, ne buyurduysa öyle iman edeceğiz. Ama aramaya da çalışacağız. İşte bak Allah razı olsun, sizler fırsat buldunuz. Camilerde fırsat bulduğunuz her zaman yapılan dersleri takip edin. Nerede ne zaman bulursanız ki bulmaya çalışın. Mesela fırsatı olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz camilere daha erken gelsinler. Hele de ders olduğu zaman her zaman öyle ya. Camide bulunmak, camide oturmak ibadet etmiş gibi sevap kazanır insan. Anladınız mı? O yüzden eskilerimiz, ben görürdüm yaşlı insanlar hep gelirlerdi cami ön safı dolardı böyle erken gelip. Sevap. Hele cuma günü mesela. Cuma günleri değil mi? Şey etti, hutbede söylediler. Daha erken gelmeli. Ne kadar erken gidersek o kadar mesela bir guslederek gidebilirse, yıkanabilirse imkanlar ölçüsünde daha iyi olur. Hele güzel koku sürünerek giderse temiz olur değil mi? İnsanları çünkü aziz kardeşlerim böyle hele de toplu yerlerde camiye geliyoruz, cami gibi yerlere, topluluğun içine girdiğimiz zaman onları üzecek, onlara nefret ettirecek tavırlardan, davranışlardan uzak durmalıyız. Mesela koku, koku zarar veren şey. Mesela işte soğan, sarımsak gibi gibi misal. Başka şeyler de olabilir. İnsanları rahatsız edecek kokular varsa öyle girmemeli toplumun içine. O zaman iyi temizlenmeli, öyle gitmeli. Hayır, o yüzdendir ki güzel koku sürmek, kullanmak ve güzel koku sürmek e, sünnettir. Peygamberimiz öyle sever. Biz de onu gayret edeceğiz aziz kardeşlerim.
Evet. <clears throat> Mesela Cenab-ı Hak buyuruyor ki ayette, diyor ki unzuru unzuru mâzâ fis-semâvâti vel ard. Aklınızı çalıştırın, bakın şu göklerde ne var, yerlerde ne var, ot nasıl otlar, bu hayvanat nasıl olmuş, değil mi? Bu devenin yaratılışına bir bakın, şuna bakın, koyuna bakın. Süt nasıl yapıyor, nasıl nasıl bir fabrika bu? Bunu yapan kim, bunu yaratan kim diye düşünün. Allah'ın varlığını böylece anlayın, buna ulaşın diyor. Evet, yani bir yaratıcının varlığına böylece efendim bilin diyor. Efendim. <clears throat> Şimdi bu yüzden daha önce de işte deliller söylemiş bazı kimseler, alimlerde ihtilaf eden olmuş. Efendim bunları bilmeyen imanı sahih olmaz demişler. Öyle demişler de alimler tartışmışlar, konuşmuşlar. Sonunda en son söylediğim söz bu. Yani imanül mukallidi, mukallidin imanı sahihtir kararına varmışlar. Bunu da biz böyle bileceğiz. İşte dediğim gibi demin Peygamber Aleyhisselam bunu böyle kabul ettiğine göre, ama böyle el, öyle nihaye böyle bırakmayacak. Bırakmayacak. Aksi halde günahkar olur demişler. Efendim. <clears throat> Yani şöyle diyecek hasılı, benim peygamberimizin ayetin getirdiği şeylerin hepsi sahihtir, hepsi doğrudur. Onun bize getirdikleri ne varsa hepsi hepsi doğrudur diyecek. Efendim, e, diyor ki sonrasında Peygamberlerin ve Resul, Nebi, Nebi Resul ile Resul e, le bunların gönderilmesinde, bunlar gönderilmiş insanlara, insanlara gönderilmiş bil mucizat, mucizelerle gönderilmiştir. Her peygamberin mesela Resullerin mucizeleri var. Musa Aleyhisselam mesela işte mucize vermiş Allah ona, denizi ikiye yarmış onun bir asasını vurunca. Nasıl olur bu canım demeyin işte. Ya desen şey yapmaz. <laughs> Ya desen de bir şey yapmaz. Nasıl olsun diye sorarsın tabii ama onu arayacaksın o zaman, delillerini bulacaksın. Ama öyle olmuş, Allah vermiş ona. O kuvveti Allah vermiş. Allah vermediği şey olmaz. Allah'ın vermediği şey olmaz. Değil mi? Ondan sonra Peygamberimiz Kur'an, bu Kur'an mucizedir. Peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an bulması. Kur'an gibi bir kitap. Yani o zaman da şeyler, müşrikler demişler ki yoksa birisi sana söylüyor onu dağın arkasında, sen de gelip bize okuyorsun.
E, orada ayetlerde var onlar. Kısaca söylüyorum ben vakit olmadığı için. Diyor ki siz de Arapçayı çok iyi biliyorsunuz. Arap ediplerisiniz, beliğlerisiniz, şiirler yazıyorsunuz. Arapçayı çok iyi biliyorsunuz. Siz de getirin. Siz de getirin onun gibi bir Kur'an. E siz de getirin, onda yoksa bir sure getirin, üç sure getirin. Üç sure siz yapın bakayım, yapmak öyle kafadan oluyorsa. Ya da bir kaç ayet, üç ayet getirin diyorlar. Diyor hala da o şey meydanda, meydan, yani meydan okuyor Kur'an. Ama kimse onun gibisini getiremedi. İşte mucizelerden biridir bu Peygamberimizin. Daha çok mucizeleri var. Çok mucizeleri var. Böyle fevkaladeliktir. Mucizeli ne demek? Diğer insanları aciz bırakan şey. Bu olacak şey mi ya? İşte mesela böyle bir kitap. E, sen de getir, getiremiyorsun. Ondan sonra zaman olmuş, parmaklarının arasından su aktığı olmuş gerekmiş de. Anladınız mı? Bunlar var rivayetlerde. Ha tabii bir hemen aklı, birisi bazıları böyle diyor zamanımızda. Ya efendim böyle insanların aklı almıyor. Kardeşim zaten böyle şeyler insanın hepsinin, herkesin aklı alacağı bir şey olsa mucize olmaz zaten. Mucize demek diğer insanları aciz bırakan şey demektir. Benim aklım almıyor. E sen aklını çalıştır biraz. Ne yapayım? Aklın gelişsin. Bazı şeyler var ki arkadaşlar, muhterem kardeşlerim, biz hemen anlayamadık diye reddetme hakkımız yok. E, diyelim ki mesela çocuğa, şu ilkokul çocuğuna demişti, oturuyorlardı. O çocuğuna e, yüksek matematik problemlerini bir üniversitede çözen profesör onlara anlatsa, e, onlar anlar mı? E, anlamaz. E, bu çocuk deli mi? Deli değil, deli de diyemeyiz. Ama daha aklı tekamül etmedi. Onu seviye alacak seviyede değil o. O seviyeye gelince onu anlar. Sen de efendim kafanı çalıştırırsın, oturursun buna diz çökersin, anlamaya çalışırsın, sen kendi kafanı okumaya çalışırsın. Orada olmadı, yetmedi, bilenlere sorarsın. Tamam, bu işin usulü böyledir. Anlamadın yine de mesela. Yani ne de şüphen kaldı, şöyle diyecekmişiz. Şöyle orada kitaplarımızda yazıyor. Ya Rabbi ben bunu anlamaya çalıştım, anlayamadım ama senin katında, senin katında doğru şey neyse, doğrusu neyse ben ona öyle inanıyorum diyecek. Anlayamadım onu. Sordum ama yine de sormayı durdurmayacak. Soracak, diyelim ki burada diyelim Aksaray'da bir hoca var, bilen var. Ona gidecek. Falan yerde, Ankara'da, İstanbul'da, Gaziantep'te bilmem şurada bir hoca var. Mısır'da. Gidip ona soracak. Tamam mı? Bizim alimlerimiz de öyle yapmışlar. Ben mesela doktora hazırlarken görmüştüm bir, burada bir Hasan Çelebi diye bir alim var İstanbul'da. Efendim o duyuyor ki bir kitap var Arap dilinde Mugnil Lebib an Kütübil Arib diye, bilenleriniz bilir.
O kitabı dekayıkıyla okutur bir mağribi varmış diyor. Onu ondan almaya gitmiş. <laughs> Onu dakayıkıyla okutur, yani incelikleriyle bütün. O kitap hakikaten zor bir kitap, kitaptır Arap dilinde. Onu öğrenmek için oraya kadar gitmiş diyor. Yani mesafeler kat ediyor, yollar kat ediliyor. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor aziz kardeşlerim. Evet. Ondan sonra vel kutubil munzele ve ev münezzele. Kitap, indirilen kitaplar var, Allah'ın kitapları. Bunlara da iman edeceğiz biz. Ha. Aleyhim minel beşer. Onlar kime indirilmiş? İnsanlara indirilmiş. Bize geldi. Nerede bu peygamberler irsalur rusul? Peygamberler hangi cinsten? Pe- melek mi? Peygamber melek mi? Haş, ilah mı? Haşa. Ne ya? Minel beşer. Bunlar da peygamberler de beşer. Kul innema ene beşerun mislukum. Peygamberimiz kendini tarif ederken ben sizin gibi bir beşerim buyuruyor. Sizin gibi bir beşerim. Ya öyleyse yani ama Allah seçtiği kullarına böyle seçtiği kullarına efendim peygamber yapıyor ve onlara vahiy ile bir melek aracılığıyla, Cebrail aracılığıyla kitaplarını göndermiş. Mucizeler var. Ha, vel kutubu, evet. Tafsilatı diyor ileride gelecek. İlel beşeri. Bunlar menel beşeri ilel beşer. Yani bunların cinsi peygamberdir, insandır ve insanlara gelmiştir. Varlıklara hepsine. Cinlere de var. Anladınız mı? Onlar bildirilmiştir. Bunların böyle gönderilmesinde var ya, düşünen insanlar için diyor, hikmetün baligatün, son derece büyük hikmetler var. Bunların böyle gönderilmesinde hikmetler vardır diyor. Bakayım bir belli yere kadar yapacağım. Ondan sonra ha burada diyor ki şimdi ve hum muberraun anil kufri efendim mutlakan. Yani vel kezbi, peygamberler, nebiler, resullerin hepsi küfür denen şeyden, kafirlikten, yani dini inkar etmekten, dini inkara götürecek şeylerin hepsinden ve yalan söylemekten uzaktırlar, müberredirler. Tebriye edilmişlerdir. Allah tarafından korunmuşlardır bunlar. Mutlak surette böyledir diyor. Ve ve ve, ve müberraun anil kebairi ve sagairil müneffira. Büyük günahlardan ve büyük günahlardan ve onların nefret ettirecek olan küçük günahlardan efendim uzaktırlar onlar. Mesela bir lokma basit şeyi çalmak gibi, tartarken bir küçük ve şey, eksiltmek gibi bunlar çok ayıp şeylerdir. Bunlardan hep Allah şeydir, münezzehtirler, münezzehtirler, uzaktırlar onlar yani peygamberler. Onun için biz bunu böyle bileceğiz. Evet, orada devam ediyor. Efendim başka bir konuya Başka bir konuya geliyor. Onun için ezan da okunuyor. Diğerine geçmeyeyim burada. Allah nasip ederse burada dururum. Gelecek hafta Allah nasip ederse inşallah Rabbimiz bize nasip etsin. Buraya gelir bunu devam ederiz. Siz kardeşlerimden de bunu böyle istiyorum. Efendim, camilere mümkün oldukça, vakit oldukça erken gidelim. Diyor, bugün şey diyor ki, biz hatırlatayım ben size yine. Şeytan diyor insanı temelli namazdan uzaklaştıramazsa uzak geciktirmeye uğraşmış. Demiş ki hele daha var ya, gidersin hele ya gidersin. Ya gençsin hele ya daha böylesi bana öyle demişti. Bir gün hacca gidecektim talebeyken okul hacca gönderiyordu beni. Ya gitme ya hocam. Niye? Gençsin daha ya. Niye? Gen, ya gençsin günah işlersin diye. Bak bak. Şimdi yanlış kafaya bak. Öyle şey mi olur? Genç, ihtiyar. Herkesin günahlardan kaçınması lazım. Sadece hacı mı kaçınacak günah? Herkes kaçınacak. Herkesin kaçınması. Haramdan herkesin kaçınması lazım. Allah Teala cümlemizi tevfik refik eylesin. Cümlemizi bak bu Ali Allah razı olsun, rahmet olsun. Okuyalım Fatiha onun ruhuna. Böyle cami yaptırmış, medreseler yaptırmış, Müslümanlara faydalı olsun diye Müslümanlara. Onun için bunların hep ruhlarına, onları böyle uzaktan yakından gelmiş, bu civarında metfun olanların ve cümle geçmişlerimizin, siz kardeşlerimizin, ahirete irtihal ettiğimiz cümle akraba-ı taallukatının hepsinin hepsinin ruhlarına kâfe-i ehli iman ervahı. El Fatiha ma'as salavat. Rahmanirrahim.